Sana rüzgar değmesin, ben ölürüm, ben ölürüm, ben ölürüm, ben ölürüm. Kurban olan yollarına, dur gitme gülüm gülüm, dur gitme gülüm gülüm. İyilik sevapsa, kötülük günahtır. Bütün kullar ölecek, ister istemez. Senin de bil yıkılsın, belil bükülsün felek felek. Bilinmez bir diyardayım, zemheri ayazındayım. Yara bende, derman sende, gel sür n'olur gizli gizli. Horasan aşk alemsin, Hınıs ispirli cansın, kara çoban kara yazı, köprü köy narmanımsın, oltu olur çatımsın, uzun dere tortumumsun, Fasiller pazar yolu, Şenkaya tekmanımsın. Dadaş eller şanıma, gel oyna gir barıma, eller hayrandır bana, dilime imanıma.
Müslüm Eren geliyor. Haydi bakalım.
Kara gözlüm kar yağdırdın başıma, acımadın yarim yarim gözüm yaşta.
Alkışlar huzurlarınızda Müslüm Eren geliyor.
Ben töreye boyun eğmem.
Ve Müslüm Eren bir türkü daha okuyor. Çok iyi dinleyin sözlerini. Alkışlar Müslüm Eren'e.
Silahım var belimde, maç sonrası elimde, rastgele ateş açar, şehrin magandası.
Müslüm Eren'den bir töre dinleyelim.
Çocuklar yetim kalmasın, analar ağıt yakmasın.
Etek Sarı'yı Burhan Çaçan söylese nasıl söylerdi abi?
Etek sorun sen etekten sarsan.
Süper abi. Şener Şen söylese nasıl söyler abi?
Etek sarırsan, etekten sarırsan, maşallah sarırsan.
Aleyküm selam, hoş bulduk efendim. Seçim burada Sayın Süleyman Demirel var. Bakayım ne diyor? Binaenaleyh buradan selam saygılarımı iletiyorum tüm Cihan Radyo dinleyicilere. Hepsini gözlerinden öperim. Onlar kime oy vereceklerini bileceklerdir.
Merhaba eski sosyal demokratlar, yeni demokratik sol parti.
Sayın Ecevit.
Ben Cüneyt'e veriyorum. Cüneyt Arkın konusunu efendim.
Bırak bana şimdi. Merhaba, nasılsınız? Alkış az geldi. Alkışlayın lan. Ne oldu? Hepinize saygılar efendim.
Karadeniz'den de gelmişler. Birazcık kendisinin şive taklit yeteneği de var. Bir Karadenizli olarak siz nasıl buldunuz Simav'ı?
Ula uşağım dedi, ben ha buraya geldim ya, öyle girince Simav'a zannettim Karadenizliyim. Ula yer tarafı yemyeşil, ne kadar güzel bir ilçe uşağım.
Alkışlar Müslüm Eren için efendim.
Sele bakın belki gelen babam babamdır. Yaş gizli gizli, yaş gizli gizli. Hani yayla, hani senin, ezelim hey, ezelim. Tepe, pullu tepe, beni de yarım beni. Çıktım sulu sepetime, eski de yarım hani. Kara üzüm habbesi, deli canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin.